Başardım. Şeytanı yok ettim.
Bunu başardın. Şimdi ise meleklerin yanına gideceksin. Eski melek bunu görseydi çok sevinirdi.
Vallahi mı?
Evet, gerçekten de.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi gel. Rüzgar. Meleklerin yanına geldik. Burası meleklerin dünyası. Yani burada meleklerden başka hiç kimse yoktur.
Hı.
Bak görebilirsin bile. Her tarafta melekler var. Aa bak şurası da benim evim. Hadi gel gidelim evime. Orada bilgisayar var.
Tamam.
Bilgisayarlardan bir şeyler araştırabiliriz.
Tamam.
Hadi gel. Bak bunları buldum. Gördün mü?
Oo.
Bak bu tarihi eser şeyleri.
Çok iyi.
Yani bizim tam olarak buraya gitmemiz lazım. Ama buraları geçmek için bir sürü şeye, yani bir sürü savaş malzemesine ihtiyacımız var. Çünkü orada bir sürü şeytanlar var. Hatta şeytan diyeyim demeyeyim de kötü insanlar var.
Biraz
Onlar bizden daha da güçlü. Ama bizim ordumuzu toplayıp da onları yenebiliriz.
Tamam.
Hadi o zaman ben tüm orduya mesaj atıyorum. Hemen meydana toplanın.
Bir de belki bir tane savaş oyunu bize yardımcı olabilir.
Hayır, savaş oyunu değil. Harita.
Ha, doğru.
Haritayı çıkartıp geliyorum şöyle. Tam resmi kopyala, yapıştır. Tamamdır.
Ben alayım şöyle.
Tamamdır. Haritamız bu. Gördüğün gibi burası. Şimdi tam gördüğün gibi şurası bizim dünyamız.
Tamam.
Şurası ise kaptanımızı canlandırabilecek olan malzeme burada. Yani tam şurada. Burası da bizim yani dünyasına geri yolladığımız kötü adamın dünyası.
Yani şeytan.
Şimdi evet. Şimdi onlar da buraya gidiyor, biz de buraya gidiyoruz. Biz şimdi yeraltı tarafından buraya gideceğiz. Ama onlar bize, yani onlar şeye daha da yakın olduğu için onlar ilk önce gidebilir. Ama biz eğer direkt onlarla savaşırsak ve bir sıramızda buradan böyle gizlicene giderse bu kadar kolay olabilir.
Tamam. Tamam.
Şimdi Rüzgar, bunu senin saklamanı istiyorum.
Tamam.
Bir dakika. Şimdi bunu sıkılaştırdım ve bunu senin saklamanı istiyorum.
Evet. Birazdan yola çıkıyoruz. Gelin. Burada var.
Tamam, ben hemen kalıyor geleceğim.
Geliyorlar.
Cebimde.
Hadi koşun. Koş Rüzgar, koş.
Hayır. Komutanım. Komutanım. Galiba kaybettik. Yarısını öldürdük ama yarısı şimdi dünyaya gidiyor. Ah, ah. Melek oraya doğru gidiyorlar. Hemen saldırmamız lazım.
Tamam. Orada gelin, hemencecik saldırıyoruz.
Ah.
Saldırın. Hıya. Artık bu Rüzgar. Artık bunu içine koyduğumuz zaman baş meleğimiz dünyaya gelecektir.
Neler oluyor?
Olamaz.
Merhaba Rüzgar. Ben baş melek. Ben bir daha canlanamam. Çünkü benim canlanma sürem doldu. Her meleğin bir canlanma süresi vardır. Hayır, gitme.
Gerçekten olamaz.
Gerçekten ama vallahi olamaz.
Sen ne düşünüyorsun Rüzgar?
Yani çok iyi bence. Bir like gelir yani 25 falan filan. Sizden çok istemiyorum.
Görüşürüz. Bay bay. Sen ne düşünüyorsun Rüzgar?
Yani çok iyi bence. Bir like gelir yani 25 falan filan. Sizden çok istemiyorum.
Görüşürüz. Bay bay.